Şu anda bulduğumuz yol ara bir yol. Ee, batıya doğru gidiyoruz. Navigasyon bizi Münih üzerinden götürmek istedi, otobandan. Ama otobandan yüz kırkta gideceksiniz de arkamızda karavan var. Bu navigasyonların karavan kullanan arkadaşlar için söylüyorum, en büyük eksikliği araba gibi kabul ediyor. Yani dolayısıyla, e, sürate göre yapıyor. Bulunduğumuz yol ise sürat limiti seksen kilometre olan aşağıdan giden, daha güneyden Innsbruck'a yakın bir yerden, e, muhtemelen Liechtenstein, e, üzerinden İsviçre'ye gidecek olan bir yol. Sürat limiti de seksen. E, zaten biz de karavanla doksanla gittiğimiz için bu yolu tercih ettik. Yol gayet güzel. Bir sürü güzel kasabalar, köyler var. Hiç ıssız değil. Zaten adamların en ara yolları da çok güzel. Hiçbir sıkıntı yok. Yani asfaltları, şunları bunları. Dolayısıyla buradan gidiyoruz. Yaklaşık üç yüz kırk beş üç yüz elli kilometrelik yolumuz var. Arkadaşlar çok, e, batıya doğru arada derede bakın köylerden geçiyor. Burası bir köy. Halen Avusturya'dayız. Yolumuza devam ediyoruz. Bu Avusturya, Alman, İsviçre köylerinin enteresan bir özelliği var arkadaşlar. Daha önceki seyahatlerimizde de hep şey yapıyoruz. Şimdi köylerdeki evlere bakıyorsunuz, araçlarına bakıyorsunuz, arabalarına, bahçelerine bakıyorsanız Köylüler, kasabalılar şehirdekilerden daha zengin gibi. Yani hiçbir derme çatma, hiçbir böyle paçoz, e, eften püften bir yer görmüyorsunuz. Hep malikane gibi. Yani bunu şehirde görseniz malikane dersiniz. Ama Sırbistan, Bulgaristan, Hırvatistan'daki köylerde baktığınız zaman bizdeki gibi. Şehirler hani daha iyi,
dört yüz metre sonra döner kavşaktan birinci çıkışa girin.
daha iyi evleri, ne bileyim yerleri şehirlerde görüyorsunuz. Köyler hani daha fakir, daha geliri az gibi gözüküyor. Burada iş Almanca konuşulan yerlerde tam tersine. Yani hiç öyle çok katlı apartman mantığı yok ve hep en güzel evleri, en güzel e, konutları, bahçeleri falan hep köy ve kasabalarda görüyorsunuz. Bulunduğumuz yol e, Innsbruck otobanı. Aşağı yukarı iki yüz elli kilometrelik mesafemiz var. Ama Avusturya'dan önce Liechtenstein'e, arkasından İsviçre'ye gireceğiz diye düşünüyorum. Ee, gideceğimiz bölge kuzeyi Konstanz Gölü'nün güneybatısı oluyor. İsviçre sınırına o, o tarafa gidiyoruz. Artık köylerden çıktık, otobandayız. İleride ne olur göreceğiz. Şu anda geçtiğimiz bölge Innsbruck şehrinin çevre yolundan geçiyoruz. Innsbruck'a girmeyeceğiz. Innsbruck'ta bize hitap eden çok bir şey yok çünkü. Yani şehir her yerde görüyoruz. Ee, Viyana gibi tarihi eserleri de çok olan bir yer değil Innsbruck. Viyana gibi değil. Ee, hedefimiz Bregenz üzerinden, e, yani Avusturya'nın en batı, kuzey batısı olan bir şehir. Onun üzerinden İsviçre'ye doğru gidiyoruz. Şu anda Avusturya'dan Bregenz istikametine doğru gidiyoruz, batıya doğru. Böyle dinlenme park alanları var pek çok yerde. Burada bir yerde durduk. Arkada <coughs> karavan mutfağından, buzdolabından Tülin Hanım yiyecek bir şeyler hazırladı. Hem dinleniyoruz hem onları yiyoruz. Böyle bir yer. Buralar e, kontrollü park alanları. Burada kamera var. Burada tuvalet var. Burada oturup <coughs> dinleneceğiniz yerler var. Bakın göstereyim. Bir tane iki tane izmarit var. Onun dışında genelde çok temiz.
Benim takıntım olan bir şey yok. Ay çekirdeği. Ee, burada da bayan erkek tuvalet var. Her yerde çöp kutuları var. altı yedi tane çöp kutusu koymuşlar. Burada tırlar da durabiliyor. Böyle gördüğünüz gibi arabalar da durabiliyor. Yani karavanla aslında Avrupa'da hiçbir otele bir yere takılmadan dahi <clears throat> kamp alanları dışında çok rahat bir şekilde böyle yerlerde konaklayarak gidebilirsiniz. Bunların bir kısmında da hatta e, ayrıca musluklar oluyor. Bazılarında da karavan depolarını e, su doldurmak için karavan muslukları oluyor. Onu da söylemiş olayım. E, Avrupa'ya karavanla gelmek isteyen, motor ya da çekme karavanla gelmek isteyen arkadaşlar için böyle dağların içinde, otobanın yanında tertemiz bir park alanı. Yani akşam oldu, rahatlıkla durup çekip uyuyabilirsiniz. Dediğim gibi güvenlikli gözüküyor. Burada iki tane yukarıda kamera var. <clears throat> Böyle bir yer. Bunu da sizden paylaşmak istedim. Bregenz otoyolunu tadilat nedeniyle kapamışlar ve dağlardan yol veriyorlar. Dolayısıyla biz de arkamızda karavanla şimdi gördüğünüz tırmanışı yapıyoruz. Tabii karavanda da kolay olmuyor ama yapıyoruz. Dağlardan, Alplerin eteklerinden doğru gidiyoruz. Resmen gördüğünüz dağlara tırmandık, şimdi iniyoruz. Umarım hep iniş, iniş olur. Yollar çok güzel, hiçbir sıkıntı yok. Tabii bizim araba bir altı. iki olsaydı, yani iki bir motor olsaydı çok daha iyi olurdu mesela böyle bir yerde. Resmen büyük bir tırmanış yaptık. Şimdi motor freniyle iniyoruz aşağıya.
Ama çok güzel ya. Şurada dursana.
Vallahi billahi. İyi buldum burayı. Şu dağlara nazır. Biraz da araba soğusun değil mi bence?
Aynen öyle.
Şuna konuş istersen.
Ne konuşacağım?
Evet, şu gördüğünüz ta tepelerden dağları tırmandık, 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 tırmandık. Şimdi gördüğünüz gibi inişe geçtik. Ee, çok tepe tırmandığımız için böyle inişte bir yer bulduk. Kenarda biraz dinleniyoruz. Motorun biraz soğutmak istedim. Fan çünkü devreye girdi. Dolayısıyla hem de hem biz dinleniriz hem araba dinlenir. He?
İçeri gir.
Böyle burada durduğumuzu görünce şu arkada gördüğünüz arkadaşlar araba hemen sağa yanaştı. Yanımıza geldiler bizim bu durduğumuzu görünce yardıma ihtiyacınız var mı diye bize sordular. Bir ihtiyacınız var mı diye. Yani bundan da şu sonuç çıkıyor arkadaşlar. İyi insan her yerde iyi, kötü insan her yerde kötü. Kötüsü hepsinde de var, iyisi hepsinde de var. Hiç tanımadığımız bir insan. Orada duruyorlar, bize yardıma ihtiyacınız var mı, yapabileceğimiz bir şey var mı diye yanımıza geliyorlar. Ama manzara müthiş. Bu da bir anı olarak kalsın. Böyle dik tırmanışların inişinde, çekme karavanlarda biraz böyle dinlenmekte fayda var. Ee, hem arabayı hem karavanı, çünkü e, balataları dinlendirmekte fayda var. Dışarısı da yaklaşık otuz bir derece. Ama manzara on numara. Belki de kışın çok çalışıyor.
Tabii kışın çok.
Her yerde teleferik var.
Yani buralar kaya.
Ne kadar dedi? on on beş dakika sonra duruyor mu dedi.
Yarım saat sonra mı dedi, ne dedi, bitiyor dedi.
Hafif sağa yönelin.
Ama çok güzel bir yol ya.
İyi de kardeşim,
sekiz yüz metre sonra sola dönün.
arkamızda karavan var.
Şöyle gidiyoruz.
Aa, döneceğiz.
Yo.
Döneceğiz.
Oradan mı döneceğiz?
Burası da.
Ha, buradan döneceğiz. Böyle değil, şöyle gideceğiz.
Aa, öyle de mi yol mu?
Aha.
Ay.
Abo şuraya bak.
Amanin, amanin.
Anam anam anam.
Geldik mi gidiyoruz mu oraya?
İniyoruz.
<laughs> Dur fotoğrafını çekeyim.
Bak indiğimiz yer yukarıda gözüküyor.
Çek.
Çekiyor canım. Vallahi karavanla Avusturya Alplerini fethetmek diye ben buna derim ya. Allah!
Daha da gideceğimiz şurası.
İndiğimiz. Arkadaşlar indiğimiz yeri görüyorsunuz değil mi? Ancak bir Türk yapar bunu. Çekme karavan bir altı motorlu arabayla.
Yok ama ya demin geçti ama bir altı değildi mi?
Bazı yerlerde duracağız diyorum.
Bize Münih'ten git dediğine boşa <laughs> değilmiş.
Vallahi billahi ya.
Ama bu yol aslında bu yol değil aslında da.
Ama çok dik yokuş. Bu, burayı da kapatmışlar.
Neyse ki burayı çıkmıyoruz. İniyoruz şu anda.
Ama ara ara durmamız lazım.
Buldukça duralım.
Karavanın balatalarını soğutmak için. Vay anam babam.
Koca tırlar çıkıyor ya.
E koca tırlardaki motor kaç? Bizde bir altı motor var. Adam
E o zaman biz de değiştireceğiz demek ki.
adam çıkmasını ne yapacak? Yük taşıyor.
Baksana o.
Şu haritayı çeksene şunu.
Bisiklet de gelmiş. Çek, video çekeceğim, fotoğrafını çek.
Şunu şunu.
Şöyle bir yoldan iniyoruz.
Daha manzaralı bir yerde duralım demiştin. Al.
<laughs> Her yerde. Ama çok güzel. Şey, aşağıda bir yerde bu yolu gösteren bir yer varsa çekelim Cem.
Kesinlikle vardır. Şöyle şöyle şöyle.
Hmm. Yavaş.
Şimdi
Ay çok güzel.
kamera kaydediyor.
<laughs> Ne yapayım, tutamadım kendimi.
Hayır, onda bak ta yukarıdan indiğimiz yer bak yukarıda gösteriyor.
Oy evet evet gördüm.
Amma çıkmışız ya.
Abicim yavaş.
Karavan dünyası bize ödül vermeli ya. Vallahi billahi. Kesinlikle Adria karavan bize ödül vermeli. Bu, bunun adı karavanla Avrupa değil. Karavanla Alpler bu ya. Şurayı çek bak, tepeye bak. İndiğimiz yere bakın arkadaşlar yukarıda. Aynen de öyle çıktık oraya. Hani arabayla güzel de karavanla öyle kolay olmuyor.
Kullanan ben olmadığım için gayet hoşuma gitti.
Yo, ben de sıkıntılı değilim ya. Ben ne yollardan geçmiş adamım.
Hayır yani sen e, şeye endişeleniyorsun.
Ya ben e, onun için çektim. E, motorun harareti, balataların harareti biraz geçsin diye. Az buçuk anlıyoruz arabadan.
Şurada dursana.
Oradan gözüküyor mu tepeler?
Bilmiyorum, bakacağım.
Bak burada da çek, şuradan da çek. Her yerden tepeden ben de çek. Şu anda araba ve karavan dinlendiriyorum. Bakın şu gördüğünüz ta dağların tepelerinin üzerinden indik arkadaşlar. Tabii oraya da aynen çıktık. Şimdi böyle kenarda bir yerde durduk. Burası da aynı zamanda bir otel. Hiçbir yer ıssız değil tabii. Her yerde böyle yerleşim yerleri var. Şurada da ineklerin çan sesleri geliyor. Her yerde ineklerin çan sesleri geliyor. Sanki her yer Milka filmi gibi.
Bu yoldan gelmişiz.
Yapacak bir şey yok. Kapatmışlar zaten.
Mini sen götürüyordu ya.
Ama onun için söylemiş navigasyon. Orada otoban var. Burada da yol çalışması var.
Böyle daha güzel.
Ben de diyorum ta niye uzatıyor, niye götürüyor.